Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün This War of Mine'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız gayet iyi durumdaydık. Ve sadece artık güvende olup bekliyoruz yani. otuz dokuzuncu gündeyiz. Oyunun bitmesine de gerçekten az bir süre kaldı. Şu anlık keyfimize bakıyoruz diyelim. Tek bir yara bile almadım. Ne alaka, en son buna saldırmış mıydılardı? Hatırlamadım şu an. Bir şey mi oldu oğlum? Niye bekliyor burası böyle ha? En son askeriyeye gitmiştik, evet hatırladım şimdi. Kalk oğlum ayağa, yorgun değilsin ki, niye yorulmuş numarası yapıyorsun? Tam yorgunsun da az yorgunsun yani, çok yorgun değilsin. Çok aç. Tamam, çok açsan gel. İki tane yesin. Yok, bir tane yesin pardon. Bir tane yesin. Şu konuşma olayı bug'a mı girdi acaba arkadaşlar? Sürekli konuşmaya geliyor şu an, hiçbir sıkıntısı yok mesela ama. Sen de kalk. Sen de ye. Sen git şuradaki tavuğu al. Eti pardon, çiğ eti. Tavuğa benziyor diye sürekli tavuk diyorum ona da. Günlerdir bir şey yemedim. Yedin şimdi işte kral. Sakin. İşte biz bunu yedirdik arkadaşlar. Yarın bir daha yedireceğiz. O kadar ama. Yani <laughs> daha yemeğimizi dikkatli kullanmamız lazım. Her gün yemek yedirmeye gerek yok. Gübrem var mı? Gübrem yok. Tamam, bir tane et koyalım o zaman. Artık bir bir takaslarız. Önemli değil. Etimiz var zaten bolca. Şu an bizim eksik olan bir şeyimiz var mı? Yok ya. Her şeyden o kadar çok var ki yani arkadaşlar. Çok fazla var her şeyden. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama şuradan filtremiz vardı. Filtremiz vardı. Artık filtre yapmayalım. Şuraya bir tane filtre atacağım. Bugün takasçı gelmeyecek diye hatırlıyorum ben ama o saate kadar yine de bir bekleyeceğim. Yağmaya bir yere çıkabiliyor muyuz? Ona bakacağız bir de. Eğer çıkamıyorsak da kalırız. Önemli değil. Ama sağlıkları yerindeyken çıkmak istiyorum. Şu an alarmlı kapımız var. Tüm gediklerimiz kapalı. Hiçbir sıkıntımız yok yani. Hmm, takasçı gelmedi. Başka biri geldi. Ne için geldi acaba? Kalk bak bakayım. Yardıma ihtiyacım var. Lütfen açın kapıyı. Gelelim kanka. Neye, hangi yardıma ihtiyacım var? Bizde pek bir şey yok hani. Sağlık olarak hiçbir şeyimiz yok mesela. Hepsini kullandık çünkü. Buyur. İyi günler. Sokağın hemen yaşadığınızı gördüm. Yardım konteyneri attılar. Gözden kaçırdıkları bir tane var. Konteynerin, e, tamam. Olur. Pavlo'yu gönderdik. Yani bugün yatıyoruz arkadaşlar. Marco şuraya yatsın. Yorgun değilsin. Kanka yorgun değilsin de yatacaksın yani. Neyse. Günü bitirelim biz o zaman. Yatıracağım arkadaşlar, ev boş kalmasın. Yatakta uyu dedik. kırkıncı güne geldik.
Paul yardım konteynerinden birkaç malzeme getirdi. Güzel. Çok yorgun mu ama şu an bu? Evet, çok yorgun. Keşke Marco'yu gönderseymişiz. Neyse, çok da önemli değil. Zaten getirdikleri şeyler bizde vardı arkadaşlar. Yani o yüzden ikisine dedirdik. Tamam, sen bir kalk, sen onu alana kadar yemek ye. Marco onu alana kadar yemek ye sen. Şimdi bu dört saatte gidecek oraya ama. Aa yo, hızlı gidiyor. Güzel. İçerisi serin. Kanka on bir derecede de üşüme ama ya. Üşüme yani lütfen. Rica ettim sadece. Tamam. Yedirdik bunu, güzel. Bir dahaki yemek iki gün sonra. Böyle iki günde bir yiye yiye arkadaşlar. Biz bunlara tüm yemekleri yettireceğiz yani. Ki çiğ etleri de gayet kullanabiliriz bu arada. Çünkü sebzeye ihtiyacımız yok. Suyumuz da çok var. Yakıtımız da var. Hani sebzeli yemek daha güzel oluyor. Orası ayrı mesele. İkilik yapmış oluyoruz. Ama olmazsa da yani o ne yapacağız gibi bir durum yok. Gayet iyi durumdayız. Bir ne yapabiliyoruz diye bir göz atacağım. Bir şeyler yapmamıza gerek yok da. Belki yapabiliriz bir şeyleri. Bakalım. Bu oyunu bu kadar erken bitirebilen var mı acaba? Bildiğin oyunu bitirdik yani şu an. Sırf hani günleri pes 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 yapsak yine gayet hayatta kalırız. Yani sana, sana yemek yedirecektik değil mi? Doğru. Uykumu aldım ne ya? Ben olsam yerinde uyurum yani. Koltuk var mı lan? Kitap okutturalım bunlara. Biz koltuk yaptık mı arkadaşlar? Şu koltuk mu? Evet. Ben bunu koltuğa oturtayım. Belki sandalye şey. Belki kitap okur. Takasçı gelirse güzel olur. Gelmezse de çok önemli değil. Belki kitap okur diye oturttum. Kitap okumak güzel bir şey, okusun. Boş boş dolaşmasın evin içinde. Gelmeyecek yüksek ihtimalle. Evet, gelmedi. Günü bitiriyorum. Şimdi bir yere çıksak mı? Pavli yatsın biraz da ya. Marco çıksın. Şimdi sessiz ev tehlike miydi? Şuraya bir gidelim mi? Burada ne kalmış? yüzde seksen altı diyor. Burada moruklar yaşıyordu arkadaşlar, hatırlıyorum ama çalmaksa çalmak. Ha, orası kilitliydi doğru. Ama şuradan geçebiliyorduk galiba oraya. Şuradan inelim. Şurada bir şeyler var bak. Ne varmış bakalım. Yani şu an sırf çıkmak için çıkıyoruz dışarı. Çıkmasak da aa, tam bir, yarın da buraya gelelim. Bir maymuncuk getirelim ya da levye. Şuraya açalım bakalım içeride ne var. Şuradan yukarı çıkacağım. Yukarıda da eğer kilitli falan bir yer varsa onları ezberleyelim. <clears throat> Aklımıza atalım. Durunsun aklımızda. Tam burada hiçbir şey açmaya gerek kalmadı. Burası. Burayı da açmışız. Burada ne varmış?
Bakıyoruz. Hadi güzel bir şey olsun. Yani minik minik takasta kullanılacak şeyler. Şurada ne var? Şurada bir sanki yığın var. Ha, buraya da maymuncuk lazım. Tamam. Yani bir maymuncuk, iki maymuncuk hatta. İki maymuncuk bir kürekle gelelim bakalım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Çıkışa git, çıkışa. Koş git. Eve git. Yarın yine buraya gelelim. Oralarda ne var merak ettim. Zaten yaşlılar da gitmiş, o yüzden tribe girmezler çaldık diye. Ev boş artık yani. O yüzden sıkıntı yok. Günleri de şakır şakır eritiyoruz şu an arkadaşlar. kırk birinci güne geldik. Vay be. Bu gece iyi mal kaldırdım. Bakın neler neler. Keçini saldırıyor artık. Evet, sana bir şey oldu mu kanki? Kanki. Kanka. Olmamış. Güzel. Biz de bunlara yemek yedirdik. O yüzden bu şu an yedirmeyeceğim. Yani bizim yapabileceğimiz ne var? Şu yatağı kırabilirim. Şu yatağı kıracağım. Çünkü üç tane yatağa gerek yok arkadaşlar artık. iki tane yatak yetiyor bize. iki kişi çünkü daha kimse de gelmiyor. beş tane tahta hani kırmaya değer miydi? O tartışılır ama ortalıkta durmasın. Ben şuradakilerin hepsi... Keşke şurada bir şeyler yapabilsek biliyor musunuz? Çok güzel olurdu, çok tatlı olurdu ama öyle bir şey eklememişler <laughs> maalesef. Güzel olabilirdi gerçekten. Ben bu kar tanelerine ne yapacağımızı hala araştırmadım. Şu evin, şu evde mesela biri yaşıyor mu? Yani keşke yeni bir oyun yapsalar. Böyle sokakları dolaşabilsek mesela. Bence çok güzel olurdu. Tabii biraz onu yapması da sıkıntı olur. Çünkü yani düşünsenize şuradan çıkıyorsunuz. Koca bir şehri önümüze sermeleri lazım. Tabii oyun iki D bir oyun olduğu için yapılabilir. Ama bu oyun artık ne kadar yatırım yapılır? O başka bir mesele. Şu an yatmaz değil mi? Kitap okur musun peki? Belki kitap okur. Oturtturalım. Şu an bizim bir sıkıntımız var mı? Tamam, güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Çok iyi durumdayız. Bugün takasçı gelir diye düşünüyorum. Şu ıvır zıvırları verip sebze getirirse yanında iyi olur. Ivır zıvırları verip sebze alırız. Aa, gelmedi. Değil mi? Vallahi bildiğin gelmedi takasçı ha. Niye gelmedi? Ayıp etti kanka. Vallahi ayıp etti. Ben günü bitiriyorum. Çünkü sessiz eve gideceğiz bugün. Marco'yu alacağım. Sen yatakta uyu Pavel. Şimdi sessiz ev dedik. İnşallah küreğimiz falan vardır. Gerçi artık vardır yani. Kaçıncı aşamadayız oyunda? Geçti yani o işler. Bir levye bir kürek aldık. Şimdi önce şurayı açacağım. Burayı çok merak ettim. Orayı da bana yığın var gibi geldi. O yüzden aldım arkadaşlar yanıma küreği. Şurada bir yığın var sanki beyaz. Görüyorsunuz ama arka tarafta da olabilir o.
Ama bulanık olduğu için gözükmüyor yani. Tamam, burayı açtık. Ne varmış burada? Güzel bir iki şey olsa da güzel olur. Gitar parçaları var. Silah parçası var. Yani bize artık gerekmiyor çünkü bizim silahımız vesaire hepsi var. Yani levyenin bir hiti için çok önemli değil. O ayrı mesele. Levyenin bir hitine göre gayet iyi şeyler çıktı. Maymuncuğu kullanmadım çünkü maymuncukları takas mı etsek ne yapsak ya? Zaten artık kullanmıyoruz. Şurada bir şey kaldı mı ona bakacağım. Tamam, bir şey kalmamış. Burası bitmiş. Şu kapıyı bir açacağım. Bakalım ne var burada. Şu beyazlık acaba şey mi ya? Şu an hiç göremiyorum. Ama evet, şey gibi duruyor. Evet, iyi ki almışız yanımıza bak. Yo, değilmiş lan. El çıkmış, ben hala iyi ki almışız yanımıza falan diyorum ya. Tamam. Bu neymiş? Ya bu çıkış mı? Tamam çık, burası bitti zaten artık. Sessiz evi de bitirmiş olduk böylece. Teyzem ve dayım gitmiş buradan. Terk etmişler sanırım burayı. Yani iyi kötü bir şeyler aldık. Sırf takaslık şeyler zaten arkadaşlar. Ama belki gitar falan yapabiliriz. Bu gece imal kaldırdım. Bakın neler neler var. Güzel. Şimdi sen yat. Sen yorgunsun. Sen açsın. Dur. Yatmadan önce bir yemek ye. Gel. Bir yemek ye. İki günde bir yedireceğiz arkadaşlar böyle. Bir dahaki yemeklerinde kırk dördüncü günde vereceğim. Yat. Sen yemek ye. Şu iki tavuğu alacağız ondan sonra. yirmi bir tane tavuğumuz var şu an. Şu tavukları biraz takas mı etsek ne yapsak diyorum da çok değerli şeyler de değil öyle. O yüzden takas etmek de mantıklı olmayabilir. Şu iki tavuğu alalım. Bugün takasçı gelir. Yani iki günde bir mi geliyor, üç günde bir mi geliyor onu çözemedim ama sanırım iki günde bir geliyor. Yani kırk ikinci günde bile bunu çözemediysem hala kendimi tebrik ediyorum şu an. Aferin bana. Gübremiz var. Güzel. Gübreyi koyalım. yirmi üç tane tavuk oldu şu an. <laughs> Çiğ et. Özür diliyorum tekrardan. Gitar yapabiliyor muyuz? Gitar yapmak isterim. Gitar değil pardon. Keman mı o? Gitar ya da keman, tam anlayamadım. Bir yapabiliyor muyuz? Bir bakacağım. Umarım yapabiliyoruzdur. Yapabiliyoruz. Güzel, yapalım. Gitarmış. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakına koyamıyor musun? Ben seçemedim. Ben şuraya koyacağım. Çalsınlar biraz ya. Tatlı olur diye düşünüyorum.
Gitarı bize yapsın. Bir çaldırabiliyor muyuz? Yoksa kendileri mi gidip çalıyor onu da bilmiyorum. Ama gitar güzel oldu. Evimize hava attık, hava kattı arkadaşlar. Ve takasçı geldi evet. Şu gitarı bu kuralım. Geliyorum kanka. Bir yirmi dakika bekleyeceksin artık. Bu arada bakmayın hani şu an bir iki saniye bekliyor da aslında da bayağı süre bekliyor yani. Evet, gitarı kullanabiliyoruz. Güzel. Bu keyiflerini yerine getirir. Şu takasçıyla bir işimizi halledelim. Pavl'a kullandırtıracağım. Yarın kullandırtırım yüksek ihtimalle. Alışverişe başlayalım. Başlayalım kanka. Bir tane varmış. Peki. Sigaraları al. Al al. Al. Şöyle bir anlaşalım seninle. Dur. Başka bir şey var mı? Var var. Var var. Bende çok şey var. Şu kahvelerin. Al kanka kahveleri. Kahveyi biz kullanmıyoruz. Şunları al. Şunu al. Bunu al. Silah parçası ver gitsin ya. Şekerleri de ver. Ha, şekerleri biz alalım onda varsa. Pardon. Alkol yapalım. Ver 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 veri ver. Teklifin acayip etkileyici biliyorum. Çünkü bu kadar da sınırlı değil. Şunu da al sen. Ben verebileceklerimin hepsini veriyorum şu an ki. Şöyle de üç tane de şundan verelim. Tamam. Şimdi bu adamdan alabileceğimiz çok bir şey yok. Bir tane mermi alacağım. Aslında yemek kısmında var ama bizim böyle yemeğe ihtiyacımız yok. Konserve aldığımızda bir tane alsak mı? Bilmiyorum, almasak ya. Pek gerek görmedim. Şu ikisini alalım. Olmaz, birkaç şey daha ver dedi. Al. Tamam, anlaştık. Askeriye gideriz diye düşünüyorum gece. O yüzden aldım arkadaşlar. Şu mancınıkları da verelim iki tanesini ya. Bunu verir misin bana iki tanesine karşılık? Vermezsin. Ne istersin karşılığında acaba? Kitap vereyim sana. Yok ya, gerek yok şu an, dur. Sırf takas yapmak için takas yapmayalım. Yani başka benim senden bir şey istediğim yok ya. Vallahi yok kanka. Tamam, hadi git. Kanka yaptık ya, git artık. Git, terk et burayı ya. Lütfen. Tamam, günü bitirdim. Şimdi savaş bitti. Evet arkadaşlar. Savaş bitti. Gitarı göremedik ya. Gitarı göremedik. Ama oyunu bitirdik arkadaşlar. Marco birini soydu. Neredeyse her şeylerini aldı. Sessiz eve gittiğimiz gün olabilir. Yakındaki bir eve bomba düşünce insanlar moloz altında kaldı. Marco onları çıkarmaya yardım etti. Aa, bu gerçi ben, buraları ben sessiz oynamıştım ama. Evet, o da var. Marco birkaç insan öldürdü. Garajda birkaç insan öldürmüştüm.
Maalesef. Ama evlerinde muhteşem loot vardı. Zaten sırf o ev yüzünden biz bu kadar iyi hale geldik. Komşumuzun kardeşi keskin nişancı mermisiyle yaralandı. Bruno onu güvenli bir yere taşımaya yardım etti. Birisi bizimle kalmak istedi ama onu reddettik. Mecburduk diyelim. Çünkü eve çok fazla kişi gerek yok. İyi bir komşumuz bizden onu sığınağa geçmeye yardım istedi. Seve seve yardım ettik. Olması gereken komşuluk değerleri. Güzel. Böyle bir kısım yapmaları çok hoş olmuş. Bruno erzak ararken öldürüldü. Bu çok gereksiz olmuştu. Hatırlıyorum bunu. Hatta bunu siz de hatırlarsınız. Komşumuzun çocukları anneleri için bizden ilaç istedi ve elimizdeki azı da onlara verdik. Ya böyle insanlarız işte biz. Uzun süredir beklenen ateşkes sonunda geldi ve Porogen'deki savaşa bir son verdi. Graz, Grazvania'daki hayatta kalmayı başaranlar bunu hiçbir zaman unutmayacak. kırk ikinci günde savaş bitti arkadaşlar. Ben ellinci günde bitiyor olarak bildiğimden bu kadar şey yapmamıştım. Pavel savaşı atlattı. Karısını ve oğlunu bulmaya çalıştı fakat bütün çabalarına rağmen onları bulamadı. Bogran'da kalıp oğlunun bir gün onu bulmasını umarak yaşamaya karar verdi. Yıllar geçti ve hala oğlunun onu bulmasını istiyor. Savaştan sonra Mark ailesini bulmak için yola koyuldu, yola koyuldu. Şehirden gelen mülteciler çok ağır eziyetlere maruz kalmıştı. Ne Alina'dan ne de kızlarından bir iz yoktu. Bütün aksiliklere rağmen Marco ailesinin bir mezarda olmamasını umuyordu. Onları bir kez daha görebilecek miydi? Cesur çabalarına rağmen Bruno savaşı atlatamadı ve sürekli meraklandığı arkadaşına ne olduğu hala bilinmiyor. Maalesef Bruno'yu saçma şekilde kaybetmiştik hatırlarsanız ama güzel bir seriydi gerçekten. Keyifli bir seriydi arkadaşlar. Bu seriyi de böyle bitirmiş olduk. Görüyorsunuz. Yani oyunu tekrar oynayacak mıyız? Oynayacağız çünkü burada bebekli olan var. Bu bebekliyle oynayacağız. Yanlışlıkla girdim şu an. Hemen çıkacağım şimdi. Çok özür diliyorum sizlerden. <laughs> Aslında girmek değildi amacım ama bu gerçekten çok güzel hikayeli bir mod. Bunu da oynayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım bu seriden ve videodan keyif almışsınızdır. Benim için gerçekten güzel bir seriydi. Keyifli bir seriydi. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ilk bitirdiğimiz bir oyun serisi. Kanalımıza da hayırlı olsun diyorum. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.